Her birimiz muhtemelen bir noktada en azından birazcık bile olsa geleceği görmek istemişizdir. Böyle bir istek oldukça anlaşılabilir. Ne de olsa belirli durumlarda ne bekleyeceğinize, nasıl davranacağınıza ve belirli sorunlarla nasıl başa çıkacağınıza karar vermenize yardımcı olur. Gelecek yorumcuları sürekli olarak yeni bir şeyler bulur ve dünyayla daha fazla yeni transkript paylaşırlar. Peki ünlü yorumcuların gelecekte bizim için artık şimdiki zamanda neler gördüklerine bir göz atalım. Nostradamus kehanetleriyle ünlü bir Fransız eczacı ve simyacıydı. Fransız Nostradamus'un Kehanetleri kitabı bin beş yüz elli beşte yayınlandı. Nostradamus iki bin yirmi iki için neler öngördü? Hemen söylemeliyiz ki tahminlerde iki bin yirmi ikinin gezegenin son yılı olmadığını öğrenince çok sevindik. Kaplan yılını dünyayı sarsan yıl olarak nitelendirmiş ve büyük doğal afetler öngörmüş. Nostradamus'a göre iki bin yirmi iki yılı prensipte insanlık için felaket olacakmış. Kahine göre bir patlama dünyanın iklimini ve konumunu değiştirecek ve iki bin yirmi ikide karanlık yetmiş iki saat dünyayı kaplayacakmış. Kahin bir de dünyanın uzaydan gelen güçlü bir saldırıya maruz kalabileceğine inanıyormuş. Kitabında asteroid yağmuruyla ilgili notlar bulunuyor. Nostradamus, devasa taşlardan birinin denize veya okyanusa düşebileceğine ve güçlü bir tsunami'ye neden olabileceğine inanıyormuş. Kahin, siyahi ağırlığı büyük olan önemli bir kişinin ölümünden de bahsetmiş. Tam olarak kim olduğu konusunda fikir yürütebilirsiniz. Belki bir başkan, belki de bir kraliçe. Nostradamus iki bin yirmi ikide şiddetli kuraklık olacağını ve dünyanın farklı yerlerinde insanların açlıkla karşı karşıya kalacağını, paranın değer kaybedeceğini, batıda büyük çaplı ve korkunç bir savaş için hazırlıklar yapılacağını, fakat tüm bunlardan önce hem insanları hem de hayvanları yok edecek bir veba salgınının baş göstereceğini söylemiş. Vanga geleceği görebilme gücüne sahip, gözleri görmeyen Bulgar bir kadındır. Vanga yirmi altı yıldır aramızda değil ama tahminleri insanların aklını karıştırmaya devam ediyor. İşte Vanga'nın iki bin yirmi iki hakkında söyledikleri. Dünyanın birçok şehrinde insanlar susuzluk çekecek. Yeterli içme suyu olmayınca yaşamanın ne kadar zor olduğunu anlayacaklarmış. Hindistan kuraklık ve susuzluğun yanı sıra aşırı sıcaklar nedeniyle ortaya çıkacak kıtlığa yenik düşecekmiş.
Vanga, Sibirya'da baş gösterecek ve insanlık için zor bir sınav haline gelecek ölümcül bir virüs salgınını da öngörmüş. Gördüğüne göre bir grup bilim insanı Sibirya'da yeni bir enfeksiyon bulacakmış. Para konusuna gelince nakit paralar sayılarla değiştirilecekmiş. Görünüşe göre banka kartlarından ve kripto paralardan bahsediyoruz. Bulgar kahin iddiaya göre iki bin yirmi ikide insanlar zengin olacak ama ellerinde para olmayacak demiş. Bu öngörü farklı şekillerde yorumlanabilir. Bazı kişiler Vanga'nın kripto paranın değerindeki artıştan bahsettiğinden emin. Diğerleri ise dünyadaki nakit kullanımında keskin bir düşüşten bahsettiğine inanıyor. İnsanlık paradan vazgeçemezse milyonlarca insan ölüme mahkum olacak ve kriz uzun yıllar sürecekmiş. Tıpta gerçek bir atılım olacak. Doktorlar tarafından yapılan bazı keşifler bazı korkunç hastalıkları yenmeye yardımcı olacakmış. Peki ya Vanga'nın öngördüğü koronavirüs? Bulgar kahine göre iki bin yirmi ikide salgın hiçbir yere gitmeyecek. Ayrıca insanlığın sonunda hayatın yeni kurallarına alışacağını da öngörerek söylemiş. Covid on dokuzu yapay olarak yenmek mümkün olmayacakmış. Hiç yoktan var oldu ve aynı şekilde gitmesi gerekiyormuş. Vanga'ya göre iki bin yirmi ikide herhangi bir savaş veya doğal afet beklenmiyormuş. Edgar Cayce Amerikalı mistik, medyum ve kendi kendini şifacı ilan eden bir kişidir. Cayce hastalar için teşhis ve reçetelerden uygarlıkların ölüm nedenlerine ilişkin bilgilere kadar çok çeşitli sorulara verilmiş birkaç bin kısa yanıtın yazarıydı. Bunların büyük çoğunluğu onun tarafından özel bir trans halinde uyur gibiyken yapıldığından Uyuyan Peygamber lakabını almış. Edgar Cayce başlangıç ve bitiş tarihlerini isimlendiren iki savaş tahminiyle tanınan Almanların yenilgisini, faşizmin sonunu ve Sovyetlerin Büyük Vatanseverlik Savaşı'ndaki zaferini bilmiş. Ölümünden birkaç ay önce Sovyetler Birliği'nin yakın gelecekte dağılacağını da ilan etmiş. Cayce'nin tahminlerine göre üçüncü Dünya Savaşı beklenmiyor ancak dünya en az onun kadar tehlikeli bir şey tarafından yutulacak. Doğal afetler. Onun tahminine göre iklimsel ve sismik afetler tüm gezegeni etkileyecek ve bu nedenle dünya dramatik bir şekilde değişecek. Cayce'ye göre iki bin yirmi iki yeni bir insani gelişme döngüsü olacak ve insanlar için yeni bir dönemin başlangıcı olacak. Dünya hem maddi hem de manevi olarak daha temiz hale gelecek ve Rusya her şeye ivme kazandıracak. Wyoming Üniversitesi Gözlemevi'nde profesör olan astronom Larry Monner gelecekle ilgili tahminini yaptı. iki bin yirmi ikide Kuğu takım yıldızı yönünde iki yıldızın çarpışmasından bir parlama gözleminin mümkün olacağını iddia ediyor. Çarpışma o kadar parlak olacak ki dünyadaki insanlar onu çıplak gözle gözlemleyebileceklermiş. Şu anda bu iki gök cismi tek bir sistem oluşturmuş ve birbirlerinin etrafında dönmekte.
Abhijit Anand adında Hintli bir çocuk yirmi iki Ağustos iki bin on dokuzda YouTube'da dünyanın büyük karışıklıkların içinde olduğunu tahmin ettiği bir video yayınladı. Ona göre zor dönem Kasım iki bin on dokuzun sonundan başlayacak ve Nisan iki bin yirminin sonuna kadar sürecek. Dünyanın çoğu ülkesini etkileyecek küresel bir hastalık gelecek. Dünyayı tehdit eden tehlike hakkında konuşmak istiyorum. Yaklaşan bir felaket konusunda uyarmak istiyorum diyen Abhijit, salgının küresel ekonomiyi çökerteceği konusunda uyardı. Virüsün insanlar arasında mesafe oluşturacağı gerçeğinden de bahsetti. Çocuk sadece on dört yaşında, tahminlerini gezegenlerin konumuna ve etkisine göre yapıyor. Genç astronom gelecekte tüm dünyanın tahıl hasadıyla ilgili sorunların üstesinden geleceğini de tahmin etti. Pandemiden bahsederken üçüncü dalganın sonuncusu olmasını umduğunu dile getirdi. Doğal afetler Amerika Birleşik Devletleri ve Hindistan'a önemli bir darbe vuracak. Aralık iki bin yirmi birden Nisan iki bin yirmi ikiye kadar olan dönem insanlık için çok önemli olacak ve önümüzdeki dört yüz yılı etkileyebilecekmiş. Ancak gezegendeki en zengin insanlardan biri olan Bill Gates, Covid on dokuz pandemisinin iki bin yirmi ikide sona ereceğine inanıyor. Gates Vakfı da küresel ısınmayla mücadele ediyor. Harvard Üniversitesi tarafından güneş jeomühendisliği alanında geliştirilen bir projeye sponsorluk yapmakta. Projenin amacı deniz suyunda bulunan belirli bir miktar kalsiyum karbonatı bir balon kullanarak atmosferde yirmi kilometre yüksekliğe fırlatmak ve gökyüzünde dağınık bir bulut oluşturmak. Buradaki fikir daha parlak beyaz bulutların gezegenden daha fazla güneş ışığını uzaya yansıtması ve sera etkisini azaltmasıdır. Proje başarılı olursa bu teknik güneş ışınlarını dünya yüzeyinde yumuşatmak ve küresel ısınmayı durdurmak için kullanılabilir. iki bin yirmi iki için bir deneme çalışması planlanıyor. Gates, Alzheimer hastalığının teşhisi de dahil olmak üzere birçok tıbbi ilerleme konusunda da iyimser. Bill Gates iki bin yirmi ikide bu alana özel dikkat gösterilmesi gerektiğine inanıyor. Belirtiler ortaya çıkmadan yıllar önce hastalığı teşhis etmek için testler geliştirilmekte. Şu an hastalık genellikle ileri aşamalarda zaten tespit edilebiliyor. Bill Gates iki bin yirmi ikide iki hastalığı daha yenmeyi hedefleyeceğini söylüyor. Çocuk felci ve tüberküloz. Gates ayrıca bu yıl temiz enerji alanında büyük bir atılım bekleyebileceğimize inanıyor. Çevre dostu ancak uygun fiyatlı hidrojen yakıtı üretmenin yollarını bulma konusunda epey yol kat edeceklerini öngörüyor.
Bugünlük bu kadar. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bu tahminler hakkında neler düşündüğünüzü yorumlara yazın. Bunlara inanıyor musunuz yoksa şüpheleriniz mi var? Peki ya siz herhangi bir olayı önceden tahmin edebildiniz mi? Yeni videolarımızı kaçırmamak için videoyu beğenin ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.